Evet arkadaşlar, şu an gizli görevdeyim. Yani gizli göreve başlamıştım. Bana 50 bin liralık bir fal verdi. Bu da çok yani nadir veri. Mermisi de en kötüsü yani. Ama yine de fal 50 bin aşırı iyi. Ana! Adam var lan. Baksana öldürdü. Ne oldu lan? Oğlum bunlar kim lan? Ne yapıyorlar? Neyse gizli görevde olduğundan bana saldıramazlar. Ama ben de saldırırsam. Bak birisi var orada. Onu sıkacak şimdi. Gerçek adam var orada. Bak bak.
How dare you just hit me?
Lan ne oldu? Ne yapıyorsunuz lan siz? Ne oluyor lan? Ya az önce burada adamlar vardı. Dedi ki yüksek seviye botlar var. Onları öldür dedi. Gittim. Adam yok. Görev bitti, iptal oldu. Kim öldürdüyse. Gerçek adam nerede? Adam satayım. Baksana bir şeyler var. Aa, bak bak bak. Evet. Düşündüğüm gibi oldu. Adam var yani. Zaten adam olması lazım. Çünkü şeyleri öldürdü. Sen git bot kardeş. Ben ne yapacağım? Yapabildiğim. Bak bak. Bak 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 bak. Görüyor musun? Kaçıyor bak. Aha yakala yakala yakala. Koş yakala koş koş koş. Koş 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 koş. Hayır. Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah bismillah bismillah. Aga, aga. Yok lan bunu alalım. Hayır hayır. Hayır enerji yok mu? Allah'ım sen bana sabır ver ya. Allah'ım.
Oh shit motherfuck man. Oh shit man. Oh shit motherfuck man. Oh shit man. Elindeki ne yavaş lan. Zaten o sargı bezini de basmasaydım yani. Şimdi ölmüştük çünkü kafa gitti. Okay, let's go. Ah shit. Shit shit motherfuck man. Oh shit. Prova diyor. Ne provası lan? 300 bin ne çıkacak işte. Lan prova diyor hala ya bebe ya. Arkadaşlar bacağından kaldırmışım. Anten diyor lan. Lan o kadar şey aldık. Ne anteni şimdilik. Baksana bayağı iyi şeyler bulmuşum. Yani bunları ben şu ana kadar hiç bulmadım yani. Hepsini, birisini. Aa, şimdi bunları böyle yapmışsın. <gasps> Lan kask nerede? Anasını satayım ya. Ha burada. Çok iyi lan, çok iyi. Bayağı heyecanlandık ya. Şimdi bir anda heyecanlandım. Lan ne satayım? Şimdi içine bunu mu koymuş lan yoksa? Yok ya. Yok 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 yok. Şunları bir satayım. Boşaltıldı. Boşaltıldı. Bak anten kalsın aga, bunu pazarda satarız. Neyse ya. Ama bayağı gelirli bir maç çıktı. Ne o? Ha, bunlar erzak yani. Erzak kutusu olması lazım. Bayağı iyi. Bayağı bir eşya satmam lazım şu an. Mesela şunları şu an satabiliyorum değil mi? Adam bir tane düşman öldürdü. O da çünkü gizli operasyondu. Düşmanı öldürüp alıp kaçıyordu. Ama benden kaçamaz kardeş. Bunu ama iyiydi ha, iyi ya. Şöyle şu iki yer var değil mi? Oo, bu büyükmüş ha bayağı. Bu da 4 yer kaplıyormuş arkadaşlar. Önce birkaç şeyi satalım şöyle. Şu anten nerede? Heh. Tamam.
Bayağı iyiymiş ya eşya. Hepsini sattık. Bayağı iyiydi ya. İyi ki de girmişim ya. Ben zaten haritada o fedai yazıyordu orada. Git onları öldür görev yazıyordu. Hemen şeyi açtım kamerayı. Satsam mı bunları yoksa kalsın mı? Bunlar ne? Bunlar Hangi salak böyle bir şey almış da? Herhalde yeni başlamış. Bunları böyle almış yanına. Şey satsam. Satsam mı? Satsam mı? Bunu niye satsam? 6 seviye zırh ya. Bakalım bir pazarda kaç para var. Baksana en güçlüsü bu zaten. Bu 7 seviye. 6 seviye. Evet arkadaşlar, hepinize bay bay. Bu video bu kadardı. Zaten çok da video görmedik maçta. Bir tane adam vurdum hemen. Hadi herkese bay bay. Zaten param da az yani. 1 milyon. Yani böyle bir değere göre. Yapım hala aynı zaten. Hepsini sattım. Hadi hepinize bay bay arkadaşlar.